dünyanın tadını Amasya'da çıkarmaya devam ediyoruz. Şu anda Amasya'nın olmazsa olmazı tarihi konaklarından birindeyiz. Yeşil yanındayız. Önder Usta ile beraber. Hoş geldiniz. Sizleri bugün patlıcan yatağında lokum yapacağız. İsterseniz malzemeleri sayabilirim. Olur ustam sayalım. Çok da güzel bir ortamdayız bakın. Amasya'nın meşhur elma ağaçları, erik ağaçları, gülleri... Tarihi konaklarının içerisinde. Közlenmiş patlıcan, dana bonfile, sarımsak ve tereyağı kullanacağız biraz daha aroması ile ilgili zeytinyağı kullanıp en alt tarafına patlıcanı ve üstüne de eti koyup o şekilde servis edeceğiz. Patlıcan közlenmiş patlıcan. Közlenmiş patlıcan evet. Közlenmiş patlıcan. Dana bonfile, sarımsak, olmazsa olmazımız sarımsak, tereyağı ve zeytinyağı. Kiremit de lokum dedik ama tamam lokum belli ama evet. kiremit nerede usta? Kiremit birazdan gelecek. Birazdan ısıtılmış bir ha, şekilde ısınmış bir şekilde gelecek. Ondan sonra servis edeceğiz. Tamam. Haydi başlayalım ustam. Heyecanla sizi bekliyoruz. Başlayalım. Çok güzel bir iftar menüsü izleyicilerimiz bekliyor. Ocağımız yaktık önce tereyağı. Evet. Karadeniz bölgesinde olduğumuzu hissedelim. Aynen. Ve biraz da içerisine zeytinyağı. Zeytinyağımızı atıyoruz. İlk etapta sarımsaklarla başlayacağız. Büyük büyük doğruyoruz sarımsakları. Tabii, tabii. Tereyağımız erir erimez. Sarımsaklara ilave ediyoruz. Tereyağının içerisine. Sarımsaklarımızı. Oh. İyice lezzetini biraz salsın. Etimiz çok yumuşak olduğu için, çabuk pişeceği için hafif sarımsakları öldürmemiz gerekiyor. Hemen dana bonfilelerimizi yani lokumlarımızı atıyoruz. of, of, of. Bu eti biraz e, hızlı ateşte pişirmemiz gerekiyor. Çünkü çok suyunu salmaması gerekiyor. Evet. Et içerisinde sulu olması lazım. Mühürlenmesi gerekiyor. Tabii, tabii. Biz şu anda zaten eti mühürleme yapıyoruz. Şu anda evet. sarımsakla birlikte. Oh. biberler. Tabii. Yani. Şey tabii. Büyük tabii, büyük de Her şey büyük büyük oluyor. Tabii tabii tabii. Büyük büyük. Sarımsakla tereyağı çok güzel koktu ustam. Çok güzel koktu. Zaten tereyağı, sarımsak ve bonfile üçlü bir araya geldiği zaman enfes bir lezzet oluyor. Evet. Ama bunu en son tamamlayıcı nokta aslında taze kekik. kekik. Tabii taze Burada kekik. Amasya'nın daha keki. Aynen. Taze kekikle tamamlayınca daha güzel oluyor ama biz şu anda e, Mevsim itibariyle aynen, kuru, kuru sıfırlayacağız daha aynen, kekikler olmalı. Domatesleri de büyük büyük doğruyoruz ustam. Hı hı. Bu domates ve biberleri en son e, patlıcanı altına yatak yaptıktan sonra etleri üzerine atıp kenarlarına domates ve biberi ve en son kullanacağımız nokta zaten etin kendi suyu tereyağı komple üstüne dökeceğiz zaten kiremitle birlikte. Evet, of, of. evet kiremitimiz de geldi. Kiremitimiz geldi. Şöyle oturalım. alalım. Evet. Yavaş yavaş. Sıcak kiremit. Şu Yandası. anda sıcak kiremit. Domateslerimizi de atıyorum. Şöyle biraz da domateslerle soteliyoruz. Ve tuz atıyorum. En son tuz. Evet. Tuzu sonra attık et sertleşmesin aynen, diye. Aynen, aynen, aynen. Ve hafif kekik atıyoruz. Olmaz olmazımız. Kiremitin altına közlenmiş patlıcanları döşüyoruz. Evet. Yatak yapıyoruz. Aynen. Çok hafif. Tuz. Oo. Oh. Şu anda etimiz hazır ve servise hazırlıyoruz. En sona tereyağını üzerine gezdiriyoruz. Evet. Bu şekilde. Of of of. Şehzadeler Şehri Amasya'da şehzadelere yakışır bir menü oldu ustam. İftar menüsü oldu. Hazırsın, İftar olsun. için ana yemeğimiz hazır. Çok güzel oldu ustam. Elinize sağlık. Afiyet olsun. İftarda tadına bakacağız. Tabii ki de. İzleyicilerimiz yapmak isterlerse tarifini verdik. Yapabiliyorsa denesinler. Yapamıyorlarsa Amasya'ya buyursunlar. Afiyet olsun herkese.